Drift at. <laughs> Atamadım.
Uş.
Bu sefer hadi toplayabilirsem evet. Güzel. Bugün güzel şeyler oluyor sanki ya Yüksel.
Helal sana.
Deme işte, deme. <laughs> Deme. Deme. Direkt bariyere gidiyor.
Helal falan değil sana ya. Ben dinliyorum, otomatik oynatmadım.
Lan oluyor. Gaza basmıyorum mesela. Araba dönmüyor sonra falan. Ay. İnsan gibi dönüyorum. O da yanlayarak dönüyor. <laughs> Nereye yanlıyorsun kardeş?
Puh. Nazarcı ki.
<laughs> Gözüm kaldı. Gülüşüm maymun gülüşüne benzemiyor ya.
<laughs>
Aynı müzik zevkin olacak, tamam mı böyle? Müzik zevkiniz aynen öyle abi.
Bağıra bağıra söyleye söyleye gideceğim.
Yalnız demek ki olay aşktaymış abi. Aşkla yanladım şu anda ya.
Yanladın mı?
Evet.
Yanlama aşk işi zaten.
Vaa!
Sakin. Benim de Allah belamı verdi. Bana ne oldu ya?
Yüksel bugün de benim günüm galiba ya. Ağzını kırayım. Abi. Olli olli.
O halde mi?
Nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Yol mu var gitmiyoruz? Tuttum la, tuttum la. Bence tuttum ben.
Helal sana be.
Tutamamışım lan, dur la dur. La dur, daha tutmadı.
Sakin sakin sakin.
Dur daha tutmadı. Tuttum ula işte. Aa bak, 350 saatlik çabanın arkasından başarılı bir tutuş oldu bu.
Helal.
Tuttum arabayı.
Hoşuma gidiyor şimdi.
Ne oldu? Ha? Hoşuna gitti mi?
Helal.
Ha? Gitti mi hoşuna?
<laughs>
Ne oldu lan?
Helal lan. Helal.
Ne oldu oğlum?
Helal.